Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Halil Epik. Evet, bugün eee Truck Simulator Ultimate'deyiz. Yeni aracımız SCANİA. Evet arkadaşlar, Afrika'dayız. Yeni aracımızda yollara çıkacağız. Biliyorsunuz kış modu geldi. Gördüğünüz gibi ortalık kar içinde. Burası bizim eee, Afrika'daki ofisimiz. Şuradan şöyle gösterebilirim. Evet. Şimdi size bir de Türkiye'deki ofisimizi göstermek isterim. Bu arada arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapalım. Videolarımıza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi şirketimiz bu şekilde. Ultra lüks, herkes halinden memnun. Görüyorsunuz. Çok geziyorlar ama ortalıkta. Bunları toparlayacağız. Bakın işlerinin başlarına gidiyorlar. Yemiş içmişler. Temizlikçimiz nerede abi? Daha yeni geliyor abi. En son temizlikçi gelir zaten. Neyse, fazla sözü uzatmadan şuradan e, Kamerun'a, Afrika'ya, Bambenda'ya gidiyoruz. Amerika e, serverını da açacağım ama e, ona seviyemiz yetersiz kaldı. Orayı da açıp oradaki çekicilere bakmak istiyorum. Nasıl çekicileri var? Şimdi burada bizim bir araç, bir adet, iki adet aracımız var. Birisi SCANİA, yeni aldık. Ee, şey yaptık buna, ne yaptık buna biliyor musunuz? Buna ışıklandırma falan taktık. Rengini değiştirmiştik ama niyeyse ee, rengi değişmemiş. Onu anlayamadım. SCANİA, SCANİA yazıyor ama SCANİA. Kişiselleştir desek abi, şurada skinlerimiz vardı. Geliyoruz. Evet, skin olarak bunu seçtik dostlar. Şimdi şuradan çıkalım abi. Ee, biz burada ışıklandırmayı biraz alta almıştık ama sorun yok. Aracımız neymiş bir daha şuradan bakalım abi. Ee, SCANİA iki bin on model P kırk iki. Evet, gördüğünüz gibi tek dingilli. iki çarpı dört çarpı dört bu iki çarpı dört. Hobileri gibi dört çarpı altı değil. Ne yapacağız abi? Şuradan şirketimi değil abi, yanlış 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 yanlış. O yanlış. Olur böyle sorunlar. Şimdi onu hemen şuradan işler diyoruz. Abi Afrika'da bakalım bize ne gibi bir iş imkanı sunuyor.
Ama biz e, abi Afrika dedik. Biz niye buradayız? He, şuradan oraya geçmemiz lazım. Hemen geçiyoruz. Abi tamam buradayız. Bir saniye. Evet arkadaşlar şuradaydı. Şuradan Kamerun'u seçtiğimiz zaman Kamerun nakliye borsasına giriyoruz. Ee, şimdi bir bakıyoruz abi. Nereye gidebiliriz? Şunu alalım mı biz? Onu mu alalım? Bunu mu alalım ya? beş yüz elli üç kilometre. Fazla mı olur? Yok, fazla olmaz. Ama canlı hayvan taşımıştık abi. Şu neymiş? Porti po, forkliftler. O ne ki acaba? Arkada var dondurulmuş börek. Abi o da neymiş abi? Abi seni alalım bir bakalım. Kaç tane portif götürebiliyoruz? Portifler. Portifler. Portif. Geliyoruz dostlar. Bir de arkadaşlar küçük bir hatırlatma yapalım şurada. Şimdi e, teklif verirken son saniyeyi bekliyoruz ki bizim teklifimizin üstüne teklif attıran olmasın. Bakınız. iki bir hop aldık abi. Let's go bizde. Şimdi başla dedik. Evet, SCANİA ile gidiyoruz. Sabah. Afrika'da biliyorsunuz pek kış gelmiyor. Kar fırtınası istemiyoruz abi. Açık hava, az bulutlu. Az bulutlu olabilir. Evet, Truck Simulator'da Afrika yollarındayız. Hadi bakayım, çevre yükleniyor. iki yüz on beş, iki saatte teslim etmemiz lazım. Portif götürüyoruz. Öncelikle şurada bir arabamızı inceleyelim. Evet abi, yükümüzü alalım. Yalnız ses biraz az gibi geldi bana. Tamam. Dön abi. Hop. Alır mı lan? E, niye almadı abi? Heh, İlla böyle olacak.
Gördüğünüz gibi yükümüzü de aldık. Evet. E, rota oluşturuldu abi.
Rota oluşturuldu. Zurx Games iyi yolculuklar diler.
Şuradan şöyle mi yapalım abi? Bir fotoğrafını çekelim senin. Şuradan abi. Love love. Devam et. Bir daha çekelim, ne olur ne olmaz. Tamam abi. Evet abi. Arabamız SCANİA. Nereden çıkacağız lan? Şşt, buradan lan, buradan. Şuradan.
Sola dönün.
Bak ve yola gir abi. Tamam mıyız abi? Aynaya gerek yok şimdilik. Sportiflerde bakalım o nasıl bir şeymiş ya. Dijital ekran. Arabamız can yakar abi. Aa, ceza yedik. Allah Allah. Lan nasıl ceza bu? Oğlum böyle ceza mı olur? Lan geçmedim ki, baksana. Ha, burada geçmedim yani ya. Trafik çok sessiz sanki. Sadece buna böyle bir bizim yoğunluğu ayarlamamız için şey yapmaları lazım. Ee, seçenek sunmaları lazım bize. Anlatabiliyor muyum yani? Biz o yoğunluğu ayarlayalım abi. Biz ayarlayalım ya. Abi hayır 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 hayır. Ulan ulan ne oluyor ne oluyor ne oluyor abi? O dur abi. Abi bir hafiften bir O B S'e bakmayalım yani. O B S'e bakınca abi aynı böyle oldu işte. Şimdi bak, arkadan gelen var mı? Herhalde yok. Yok abi, arkadan gelen kimse yok. Niye? Bak karşımızdan ne güzel geliyorlar abi. O gelenler bizim yanımızdan da yesinler. Evet abi, Afrika yollarındayız.
Portif götürüyoruz. Yol teke mi dönüyor? Aynen.
Sağdan çıkın.
Hayır ya, ya hayır ya, ya olmaz ki. Bu neydi? O şey miydi lan? Rotterdam mı? Aynen Rotterdam. Oo. Bak bu oyunun Rotterdam'ını yeni keşfettim. Şu aynı. Tamam abi. Konsolu kapat. Sağ ayna. Tamam abi. Lan tamam lan. He. Navigasyonumuz var mı içeride? Yok, içeride hiçbir yerde navigasyon yok abi. Aa, orada var. Düz gideceğiz. Bir tane navi şuraya koymamız lazımmış. Oo. Aleykümselam abi. Abi biz ekmeğimizdeyiz be abi. Abi Sky ne ya? Her yerde gider ya. Tamam abi sen miydin ya? Yanlışlıkla oldu.
Biz yanlış yere ayarlamışız abi. Ya da konsolu kapatınca nereden açacağız abi geri konsolu? Ona bir fikri olan var mı? Konsolu kapatıp da açamayan benim herhalde. Şuradan mı? Hayır. Abi şurada bir ihtiyaç molası, dinlen, yemeğe git. Abi, e, şeydeyiz biz. Neredeyiz? Afrika'da olduğumuz için tabii ki döner olacak değil ya. Şuradan ne yiyelim? Bir Buffalo Wings alalım abi. Tatlılardan, e, Chorotto Chakke. Burada bir, e, enerji drink içelim. Let's go abi. Yarasın aslanıma. Şuradan bir de arabamızı yıkatıp geçer gideriz biz. Oh. Bu görsel iyi olmuş ama. Aslında şoförü burada indirip götürüp orada bir şeyler yedirsek, otursa masaya. Harika olmaz mı? Olabilir. Bunu yaparsınız. Lux Game. Sportifler ne oluyor acaba? Oo. Tamam mısın abi? De hadi bize güle güle.
Şuradan mazotumuzu da alalım abi. Ne olur ne olmaz. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Çıktık abi.
Sağdan çıkın.
Vay be, çarpmadık lan. Bu yollar aynı şeyin yolları gibi. Ee, otobüs. Otobüs var ya, otobüs simülatördeki yollar gibi aynı buraları böyle yapmışlar. Ama bunları biraz değiştirebilirsiniz. Lux Game. Ama bunları klasik yollardan çıkın yani artık. Ben şu an ben Afrika'dayım abi. Afrika'nın yollarını verin bana. Taşlı olsun, topraktan olsun. Bir zahmet bunları yapın yani ya. Oyun on numara, grafikler falan. Böyle harika yani, akıyor yani ya.
Sağdan çıkın.
Roterdar da bir başka oluyor abi. Roterdar'la iniyoruz abi. O ne götürüyor lan orada? Bekle lan, geliyorum lan. Kaçma lan.
Sola dönün.
İtfaiyeymiş.
E, yanacaksın mı? Afrika'nın yollarına düştüm geldim.
Sola dönün.
Geldik abi.
Varış noktasına ulaştınız.
Tam teslimatımızı yaparız. Çık önümden. Çek baba bunu. Tamam böyle geleceğiz işte. Bekle. Acele etme. Şöyle bir toplayalım abi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone olalım. Kanalımız her geçen gün büyüyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.